Hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bu dersimizde vize ya da finalde çıkabilecek bir soru çözümü gerçekleştireceğiz. Sorumuzda aşağıdaki devrede I üç akımını, yani şu koldan akan akımı ve V iki voltajını, R iki direnci üzerine düşen gerilimi, V iki gerilimini, herhangi bir metodu, çevre akımları ya da düğüm gerilimlerini kullanarak çözünüz denilmiş. Lütfen önce videoyu durduralım, kendimiz çözmeye çalışalım, daha sonra beraber çözelim. Arkadaşlar ben burada çevre akımlarını kullanarak çözmeyi tercih ediyorum. Yine düğüm gerilimleriyle de çözebiliriz. Şimdi çevre akımlarında ne yapıyorduk? Çevrelerimizi belirtiyorduk arkadaşlar. Her bir kapalı kol için, yani şöyle kapalı kollar için çevremizi belirlememiz gerekiyor. Akım yönlerini her bir çevre için istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Ben genelde kaynağımın eksiden artıya doğru olan kısmından alıyorum arkadaşlar. Böyle tercih ediyorum. Dediğim gibi bu tercihi siz istediğiniz yönde kullanabilirsiniz. Şuna I X akımı diyorum. Şuraya I Y akımı diyorum. Şuraya da I Z akımı diyelim arkadaşlar. Hatta şurayı direkt I K yapalım ki iki gibi görünmesin. Şöyle yapalım. Evet, I K akımı. Çevre akımlarımı belirledikten sonra her bir çevre akımı için bir denklem yazmam gerekiyor. Peki çevre akımları yöntemi için Ç A Y için biz hangi yöntemi kullanıyorduk? Kirchhoff'un hangi yasasını kullanıyorduk? Gerilim yasasını kullanıyorduk. Kirchhoff'un gerilim yasasını kullanıyorduk. Neden Kirchhoff'un gerilim yasasını kullanıyorduk? Kirchhoff'un gerilim yasasına göre kapalı bir çevredeki gerilimlerin cebirsel toplamı sıfıra eşittir. O zaman I X için ben ne yapmam lazım? Bir gerilim yasası yazmam, bir gerilim denklemi yazmam lazım. I X için diyorum. I X için denklemimizi yazalım. V S birden başlayan bir akım değerim var. Burada bütün parametrelerimiz verilmiş. V S bir dört volt. O zaman şöyle diyelim. Eksi R bir I X eksi R iki çarpı R ikiden şöyle bir I X akımı geçiyor. Şöyle bir I T akımı geçiyor. Ben neyi referans almam lazım? I X'e göre referans almam lazım. R ikiden akan akımı I X'e göre, yani şu yöne referans almam lazım. E arkadaşlar I X bu yönde gidiyorsa buna ters bir I T akımı var. O zaman bu I X'i azaltıcı bir yönde etki gösterecek. R iki çarpı I X eksi I T diyorum değil mi? I X eksi I T diyorum. Evet, başka bir direnç olmadığına göre eşittir sıfır yazacağım. Ne yaptım?
I X çevremdeki gerilimlerin cebirsel toplamını sıfıra eşitledim. Şimdi peki neden V S bir eksi R bir çarpı I X dedik? V S birin artı yönü her zaman aklınıza şöyle kalırsa burayı hiç karıştırmayacaksınız. V S bir kaynağının artı ucu buraya gelmiş. Artı eksi şeklinde. O zaman eksi artı ise artı eksi ise ne olacaktır? V S bir eksi R bir çarpı I X olacaktır. Eğer R birin de yönü, yani akımın girdiği yön eksi artı şeklinde olsaydı ne olacaktı? V S bir artı R bir çarpı I X olacaktı. Dolayısıyla ne yapıyorum? V S bir eksi R bir çarpı I X diyorum. Burada V S bir nedir? dört volttur. dört eksi R bir nedir arkadaşlar? Bütün dirençlerimiz dört ohm. dört çarpı I X eksi R iki nedir? dört çarpı I X eksi I T eşittir sıfır. O zaman şöyle dört I X dört sekiz I X eksi artı olacak daha doğrusu. I X'i karşıya atarsak artı olacak. Artı I T'de de eksi I T olacak. dört I T şöyle yapalım eşittir nedir? dörttür. O zaman dörde bölersek her iki tarafı iki I X eksi I T nedir değerli arkadaşlar? bire eşittir. Ben birinci denklemimi bu şekilde bulmuş oldum. Şu benim birinci denklemim olsun. Hatta kırmızıyla yaparsak daha iyi olur. Şöyle birinci denklemimi buldum. Evet, şimdi ikinci denklemimizi yazalım arkadaşlar. Şunları silelim. İkinci denklemimizde I üç, I Y'ye göre ben referans alıyorum. Şunu düzgün yazayım. Şöyle I Y dedik buna. I Y akımı. I Y için ne yapıyoruz? Şöyle bir saat yönünün tersi yönünde bir akım yolu izleyelim. İsterseniz saat yönünde izleyin, fark etmez. V S iki eksi R dört çarpı I Y eksi R üç çarpı, şimdi R üç ile I Y yönün, e, R üçün arkadaşlar I Y saat yönünün tersinde gidiyor. I T de yine aynı yönde gidiyor. Yani ikisi de bu yönde gidiyor. Yani R üçün üzerindeki akımları topluyoruz. I Y artı I T eşittir sıfır. V S ikiye kaç demişiz? yirmi volt demişiz. yirmi eksi dört I Y eksi dört çarpı I Y artı I T eşittir sıfır. Şu eksileri karşıya atarsak dört dört sekiz I Y eksi dört I T olacak. Yani artı dört I T eşittir yirmi. Her iki tarafı dörde bölersen artı I T eşittir beş. Şimdi I üç akımı nedir değerli arkadaşım? Aslında I Y artı I T'dir. Ama burada iki I Y artı I T demiş. Bir de ben burada e, şu I T için bir denklem yazarsam aslında üçüyle e, üçlü bir denklem çıkacak. Oradan da I X, I Y ve I T'yi bulacağım. O zaman I T için diyorum, denklemimizi yazalım. Nasıl bir denklem yazacağım? R beş, R üç ve R iki dirençlerimi baz alacağım. O zaman direkt R beş çarpı I T artı R üç çarpı I T ile I Y aynı yönde, I T artı I Y, I Y artı R iki çarpı, evet, R iki'den bir I T akımı geçiyor bu yönde. Fakat bu I T'yi azaltıcı yönde bir I X akımı geçiyor. I T eksi I X diyorum. R iki çarpı I T eksi I X eşittir sıfır. dört I T R beş dörttür. Artı dört I T artı dört I Y artı dört I T eksi dört I X eşittir sıfır. dört I T sekiz I T on iki I T artı dört I Y eksi dört I X eşittir sıfır. Burayı her iki tarafı yine dörde bölersek, bütün e, dirençleri dörde bölersek üç I T artı I Y eşittir I X denklemimiz ortaya çıktı. üç tane denklem buldum. Şimdi bu denklemlerimizi alt alta yazalım değerli arkadaşlar ve e, I X, I Y, I T'yi bulalım. Değerli arkadaşlar, I üçü bulmam için I Y artı I T'yi bulmam gerekiyor. O zaman şuradaki denklemde I X yerine ben üç I T artı I Y yazabilirim. O zaman şöyle diyelim. Şu denklemde I X yerine, yani şu, şu denklemde I X yerine üç I T artı I Y diyeceğim. iki çarpı üç I T artı I Y eksi I T eşittir bir. O zaman altı I T eksi I T beş I T artı iki I Y eşittir bir seçeneğini bulmuş oldum. Şu denklemi de yine altına yazabilirim. I T artı iki I Y eşittir beş. O zaman burada ne diyoruz değerli arkadaşlar? I T, şurayı eksiyle çarpalım hatta. dört I T eşittir eksi y'ler gider, eksi iki artı iki eksi dört ise I T eşittir nedir? Eksi bir amper. E, o zaman I Y nedir? Eksi bir dersek I T'ye iki I Y eşittir altıdan şu denklemi yazalım yani. Eksi bir artı iki I Y eşittir beş ise iki I Y eşittir altıdan I Y eşittir üç amper. Evet, ben burada I T'yi ve I Y'yi bulmuş oldum. Evet, I T'yi bulduk. I Y'yi bulduk. O zaman arkadaşlar burada I T'yi kaç bulduk? Eksi bir, I Y'yi üç bulduk. I üçü bulabilirim. I üç neydi? I Y artı I T idi. I üç eşittir I Y artı I T. Buradan görüyoruz. Şuradan akan akım I Y artı I T artı I Y'nin toplamıdır. I üç eşittir I Y akımım üç amper artı I T'de eksi bir amper olduğuna göre I üç akımım iki amperdir diyebilirim. Evet, sorunun yarısını çözdük. Yani I üçü istiyordu benden. I üç akımını iki amper olarak buldum. V iki voltajı nedir arkadaşlar? O da çok basit. I X eksi I T, çünkü yöne bakın, artıdan eksi şu yönde istiyor benden. R iki üzerinden geçen akımın saat yönündeki durumuna göre V iki voltajını buluyorum. V iki voltajım nedir değerli arkadaşlar? V iki eşittir I X R iki direnci çarpı R iki üzerinden geçen akım, saat yönünde istediğim için I X eksi I T diyorum. I X eksi I T diyorum. E, I X'i burada yazmamışız. I X nedir arkadaşlar? Şu denkleme göre e, burada I X ne oluyordur? üç I T artı I Y üç çarpı eksi bir artı I Y üçtü ise I X diyelim. O zaman I X ne olacaktır? üç eksi üç artı üç sıfır olacaktır. V iki eşittir. R iki direncim kaçtır benim? dört ohm'dur. dört çarpı e, I X sıfır dedik. I T nedir arkadaşlar? Eksi eksi birdir. V iki eşittir dört volttur diyebiliriz. İkinci önemli parametrem olan V iki gerilimi de bu şekilde bulmuş oldum. Soruda benden I üç akımını istiyordu. I üç akımını kaç bulmuştum? iki amper bulmuştum. V iki voltajında dört volt olarak bulmuş oldum. Bu sorumuzun çözümü bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.